Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Ağustos arasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden niyet dilekle devam ediyoruz. Ben de çekmesini çok seviyorum bu içeriği. Çünkü niyetler, dilekler, böyle güzel şeyler gördüğümde çok mutlu oluyorum. Şimdi sizlerden istediğim, herkes lütfen fincana şöyle bir odaklansın, niyetini alsın, dileğini dilesin. Sonrasında tabii ki çıkacak olan falımızı dinlesin. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye bir de melek mesajı çekeceğim ki bu kartlarımın enerjisini çok sevdiğimi hep söylüyorum. Bence artık sizler de çok seviyorsunuz. Ben kartlarımı siz sevgili ikizler için karıştırıyorum. Ee, ama aynı şekilde lütfen yine kartlarıma odaklanın ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili ikizler. Şöyle biraz daha bir tur daha karıştırıp içimden gelen kartı sizler için çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Kahve yorumumdan sonra siz sevgili ikizler için çıkan gelen melek kartını da okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, dediğim gibi herkes fincana odaklanıp niyetini alıp dileğini dilediyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Hemen şöyle anlayın arkadaşlar, bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz efendim. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek. <clears throat> Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden, ister Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişim kurabilirsiniz. Şimdi fincanınıza gelecek olursam sevgili ikizler, niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ee, uzaktan bir beklediğiniz mi var ya da siz mi uzaktasınız ailenize, sevdiğinize? Böyle bir kavuşum üzerine bir niyetiniz var, bir dileğiniz var ve gözünüz aydın ki bu kavuşum bu süre zarfında gerçekleşecek gibi duruyor. Yani şehir dışından birini bekliyorsanız, ülke dışından birini bekliyorsanız ya da dediğim gibi siz kendiniz ailenizden, sevdiklerinizden uzaksanız, e, bu kavuşum bu sürede on beş otuz Ağustos arasında gerçekleşecek ya da e, gerçekleşmesine dair plan yapılacak. Yani netleşecek bir kavuşum var. E, kavuşmada yaşanabilir. O kavuşma üzerine e, durum da netleşebilir. Tarih de netleşebilir. Bu on beş otuz Ağustos arasında niyeti dileği bu yönde olanların gözü aydın diyebilirim.
Bunun yanı sıra e, sizin de herkes gibi, hepimiz gibi içinizde böyle bir sıkıntı, sizi sıkıntıya, strese sokan bir durum var. Fakat gözünüz aydın. E, yine bu süre zarfında bu sizi sıkıntıya sokan durumla alakalı da güzel gelişmeler olacak ve sizi oldukça rahatlayıp ferahlayacaksınız gibi görünüyor sevgili ikizler. Özellikle niyetiniz, dileğiniz şu anki hali hazırdaki probleminizle ilgili ise de gözünüz aydın diyebilirim. Bakın güçleniyorsunuz ayrıca, içten gelen bir güç bu. Yani kendi gücünüzü e, elinize alma, gücünüzü gösterme, güçlü olduğunuzu fark etme, e, içten gelen bir güç e, şovu var açıkçası sevgili ikizler. Çok güzel çıkmış. E, işte başarı getirebilir bu durum size, bir terfi alabilirsiniz. Ya da e, olaylara bakış açınızla böyle e, ne kadar güçlü e, olduğunuzu çevrenize ispatlayabilirsiniz. Hatta kendinize bile e, öyle bir olay yaşarsınız ki, öyle bir duruş, bir e, durum sergilersiniz ki e, o yüceliği hem kendiniz fark edersiniz hem etrafınızdaki insanlara fark ettirirsiniz. Yani böyle bir içten gelen bir güç meselesi var ayrıca. Böyle zor zamanlardan geçiyorsanız, duygusal olarak zayıf zamanlardan geçiyorsanız artık bunlar sonlanıyor gibi görünüyor. Güçleniyorsunuz, büyüyorsunuz Allah'ın izniyle sevgili ikizler burçları. Sadece bakın şöyle bir uyarı yapacağım size. Ara ara yapmış olduğunuz gereksiz kaygılar olabilir. Yani e, şimdi kaygı artık hepimizde var tabii ki durum ve şartlar itibariyle. Fakat e, siz bu durumu biraz abartmış olabilirsiniz. Yani özel ilişkinizde çok fazla kaygıyla yaklaşıyor olabilirsiniz. Parasal meselelere öyle. Bu kadar kaygı yapmayın. Güzel şeyler olacak. Güzel şeyler önünüzde, güzel bir enerji var. Ama kaygıyla, yani negatif bakarak bazı şeylere e, işleri açıkçası böyle biraz geciktirirsiniz. Bunu yapmamanızı tavsiye ederek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi yine bunun genel bir fal olduğunda sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle e, yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Bu hatırlatmayı hep yapıyorum, artık eski aboneler sıkıldılar ama tabak akarken yapıyorum ki sizlerin vaktini çalmayayım. Aynı zamanda aramıza yeni katılan arkadaşlara da bu bilgiyi vermiş olayım. Şimdi artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın şimdi sevgili ikizler.
İçimden de bu videoyu çekerken böyle bir terazi demek geliyor. Niye bilmiyorum ama her ikizler dediğimde böyle önce bir toparlıyorum. Bir terazi burçlarıyla da ilgisi olanlar varsa, yani yükseleni e, terazi olan ya da ay burcu terazi olan, Mars'ı terazide olan, e, siz de lütfen böyle odaklanarak dinleyin. Çünkü gerçekten böyle bir ikizler terazi e, arasında kalmış bir fal gibi görünüyor. E, elbette ki ikizler için çekiyorum, o niyetle kapattım ama içimden gelen bu olduğu için sizinle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi yükseleniniz, ay burcunuz e, terazi ise ya da Mars'ınız, e, Venüs'ünüz terazideyse de bu e, videoyu iyice bir can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili İkizler Burcu. Şimdi bakın, hane içinde bazı huzursuzluklar olmuş yakın geçmişte. Evliyseniz eşle, çolukla, çocukla, anneyle, babayla, kardeşlerle artık e, aile içinde, hane içinde bazı karışıklıklar yaşanmış. Ama şimdi bunları düzeltme, toparlama ve eski huzuru yeniden yakalama zamanı diyor burada tabağınız. E, güven çıkıyor, güven duygusu çıkıyor. Aile içinde daha bir kenetleneceğiniz, birbirinize daha bir güveneceğiniz, belki de bir güven problemi oldu ailede yakın geçmişte. Daha bu güvenin tazeleneceği ve e, sıkıntıların, e, problemlerin, huzursuzluğun yavaş yavaş hayatınızı terk edeceği bir dönem olacak gibi görünüyor. Bu anlamda da niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, aile içi huzur, aile içi anlaşma gibi bir şeyse de gözünüz aydın diyebilirim. Bu huzuru yakalıyorsunuz Allah'ın izniyle tekrar. Bunun yanı sıra bakın, mesaj yoluyla, altını çiziyorum, mesaj yoluyla alacağınız çok güzel bir haber var. E, mail de olabilir. Yani yazı yoluyla, artık bu devirde mektup olamayacağına göre ya mesaj ya mail yoluyla alacağınız çok güzel bir haber var. Bu bir iş başvurusu onayı olabilir. E, eski eşten, eski <laughs> sevgiliden bir mesaj olabilir. Bilemiyorum ama niyetiniz, dileğiniz yine böyle bir şeyse gözünüz aydın. Altını çiziyorum. Mesaj ya da mail yoluyla gelecek olan güzel bir haber var önünüzde sevgili ikizler. Çok dua ediyorsunuz ve dua kapılarınızın açık olduğu bir dönem. Bunun altını tekrar çiziyorum. Güzel bir sürece, şanslı bir sürece giriyorsunuz ve dediğim gibi dua kapılarınız açık. Zaten ediyorsunuz ama daha çok etmeye gayret edin. E, isteklerinizi, dileklerinizi dile dökmeye gayret edin. Çünkü gerçekten dua kapılarınız açık görünüyor diyerek kahve yorumumu burada artık sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri anlatırım. Ee, çünkü çok detayda boğulduğumuz zaman falı kişiselleştirmiş oluyoruz. O sebeple çok net çıkan şeyleri yorumluyorum sizler için. Ee, ve fincanımı sonlandırıyorum. Önümde gördüğünüz melek kartınızı elbette açacağım. Videomuzun başında sizler için çekmiştik ki bu kartların enerjisine çok güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. Ee, hatta günlük hayatımda da çok kullanıyorum. Enerjisine bayılıyorum.
Kartınız elimde, bütün enerjimi aktardım. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım sevgili ikizler. Burası çok önemli. Bu platformda belki de e, en çok bu içeriği üretenler arasında en çok video çekenlerden biriyim ve bunu gerçekten severek yapıyorum ama elbette ki motivasyona ihtiyacım oluyor. Motivasyon için de sizlerin beğenilerine ve yorumlarına ihtiyacım var. Videomu gerçekten beğendiyseniz realde de beğenmenizi tavsiye ediyorum, istiyorum, arzu ediyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartınızı açtım. Bilgelik kartı geldi. İçindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor diyor. Bakın bu enerji işte bayılıyorum. Söyledik fincanda da böyle bir e, içsel bir büyüme var. Yani bundan bahsettim zaten. Ve işte bilgelik diyor size. Yani sizin e, hakikaten iç sesinizi dinlemeniz gerektiğini ve e, o donanıma sahip olduğunuzu ve o bilgelikle e, yanlış şeyler zaten yapmanızın imkansız olduğunu söylüyor. Bence çok güzel bir işaret kartı. Eminim ki sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir suçilisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.